Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün yanımda Adro ve Arrer var. Ama şimdi sen abi AD carry oynuyorsun. Adro nerede diyeceksiniz. Top lane değil, şaka yaptım. Adro bugün bana koçluk yapıyor. Bana nasıl Kog'maw oynanacağını öğretecek. Yanında da Eray var. Benim de first blood'larımı çalacak. Bakalım. Şimdi ne, aynen ne alakası var?
Ne alakası var kardeşim?
Ben izliyorum abi.
Sadece first blood'lar değil, ne alaka first blood?
<laughs>
Tüm kill'lerini çalacak.
Allah Allah.
Şimdi bana Yiğit en baştan en sona kadar nasıl oynanacağını öğretecek. Ben de oynayacağım. Bir top lane main olarak bakalım oynayacağım. Göreceğiz. Şimdi ben hangi skill ile başlıyorum abi?
Kanka W açıyorsun.
W açıyorum. Baş.
Adamı gördüğün an W aç, 3 tane vur, ne ara vur. Oo.
Kardeşim adamı gördüm, W bastım ama olmuyor.
Kanka range'in var ya, A tuşuna basarak menzilimizi görebiliyoruz abi.
Ama ben nereden bileyim abi range'ini?
A tuşu çok kullanacağız.
Kanka adam sadece Q basıyor yani.
Eray de kalkan vermiyor.
2 levelde Q açacaksın, E açmayacaksın. 2 levelde kill gelecek zaten büyük ihtimalle.
Tamam.
Eray da kalacak tabi. Aç W abi.
Aha. Oy.
Tık tık.
Nice abi.
Abi sopayı yedi adam.
İşte keskin sağanak Kog'Maw'ın gücü bu. Bu aslında çok bilinmeyen bir ürün. Normalde herkes ölümcül tempo oynar ama bu Kog'Maw başka Kog'Maw.
Bu Adroit. Anladım abi. Bu Gogmav Kog'mav galiba.
Aynen Kog'Maw bu.
Gogma Gogu.
Q açıp hemen adama atıyoruz Q'yu. Q'muz bu arada pasif olarak saldırı hızı veriyor. O yüzden E açmadık.
Tamamdır abi.
Bir W'den sonra da Q fullleyeceğiz. E fulllemeyeceğiz.
E zaten yere halı serme değil mi?
Evet.
Tamam, bu kadar basit. Kolay karakter abi.
Adamı hapsettiniz kulenin altında. Bu şekilde kesemezsiniz. Biraz açılmalarına izin verin.
Salıyorum. Dans ediyorum. Eray adam sal diyor, hala gidip vuruyorsun ya.
Biraz vurayım şöyle. Kanka keseceğim ya.
Oğlum Eray'la oynamak ne kadar zor hepiniz öğreneceksiniz.
İlk kan bende. <laughs> İlk kan bende kardeş.
Biraz ittirsinler, izin verin.
Şu an last hit atıyorum.
Bora sana yaptıracağım bu build'de sınırsız W atabileceksin.
Tamamdır.
W'un hep olacak.
O zaman tahminimce Navori'li ve Attack Speed.
Hep olacak. Evet.
Tamamdır.
Evet.
Uf, Doge gel. Keser miyiz?
Abi şimdi yavaştan oynayabilirsiniz. Evet. Kill potansiyeliniz var ama Eray Pix'i sana verecek tabi, adama değil.
Olsun Eray.
O biraz acemi
Yo.
Araslıyor.
galiba yanındaki
Araslıyor.
Yo.
arkadaş.
Şimdi birazdan takasa gireceğim için adamın canını azaltıyorum. Ya bu Ado nereden bilecek arkadaş?
Abi adamlar 3 level oldu Eray senin yüzünden.
İşte. Lane bilgisi Eray'ın.
Bak. Verdiği kalkana bak abi.
Of fideden hasar mı yiyecektin? Olmaz.
Adam minyona da vurmuyor. Ben nasıl keseceğim bunu?
Vurmuyor oğlum. Ben diyorum ya neler çekiyorum diye. Bu seriyi iyi ki yapıyoruz ama hepiniz Eray'ın tadına bakacaksınız. Öyle deyince de bir şey oldu.
Tamam. <laughs>
Tadına bakıcı tövbe estağfurullah. Yani öyle
Oynayın bu arada, hiçbir şey olmaz. Versin W sana, git vur kanka.
Tamam abi.
W'yi versin sana, git vur ya.
Gel.
Aç W vur.
Gel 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 gel.
Çok güzel. Kill geldi bile. İlk kanat ne?
Yok kardeş biz bu arada çalmayız.
Dökülmüş bile. Abi işte böyle ya Eray. Adamsın. Eray!
Hayır.
Eray!
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Şaka yaptım oğlum, ben rahat ol.
W'un geldi. WQ, WQ, WQ.
Ben oynarım oğlum buraya, sıkıntı yok.
İşte bu abi. Bu kadar abi.
Kanka tamam. Benim koçluk bu kadardı. Şimdi ben ayaklarımı uzatayım. Sizin oyunu taşımanızı izleyeyim.
Eray.
Ya, bu ne şimdi?
Fark ettin değil mi? Daha iyiyim. Eray!
Hayır.
Eray!
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sen niye ADC main değilsin ki? Ya Adro Flamer.
Değil mi abi?
Sürekli flame atıyor.
Şimdi Adro.
Oh be.
Bak wave'e bak. Burada base atılır mı atılmaz mı?
Ve atılmaz tabii ki. Ama Eray gibi ezikler çaldı B'ye bastı bile çoktan.
Ya ben ADC'mle aynı anda hareket ederim.
Tamamdır abi. Base.
Bas kanka base'ine. Çok güzel pushladın lane'i.
Evet.
1800 param var.
Ne alıyoruz?
Çok öndesin. İlk eşya olarak Kalkanya'ya yöneleceğiz. Her koşulda. Ne olursa olsun ama Kraken de olabilir tabii.
Bu mudur?
Takıma bağlı.
Bu artı bot mu?
Evet. Evet. Bir de bir hançer.
Tamamdır. Gidiyorum.
Çok güzel. Şimdi Kraken almalık bir takım var mı karşıda? Bir taba basalım.
Urgot. Başka da
Biraz zor ölür Urgot'la Lee Sin. Ama daha güvenli oynayacağım ben. Yanımdakine pek güvenmiyorum diyorsan Kalkan alalım.
Valla Eray ile full pre olan sensin. Ben sadece onu söylerim.
Kanka ben Eray'a hiç güvenmediğim için genelde kalkan alıyorum.
O zaman ben de kalkan ya.
Sen de kalkan al.
Zaten sonsuza kadar
Bora,
Güven olmaz.
zaten efendim.
Bora, bana güvenmiyorsan şu an lane'den giderim. Sen de güvenmiyorsan benim hiç bu lane'de durmamın anlamı yok kardeşim.
Yok yok. Ya yok kardeşim, o Adro'nun gönlü olsun diye ya.
Kardeşim Adro'nun boş ver, gönlü olmasın onu. Sen ne yapacaksın?
Bir daha giriyor muyuz?
Giriyoruz hep artık takas.
Dalıyoruz kanka.
Hep takas. Eray W'yi veriyor. Sen vuruyorsun. 3 tane vuruyorsun. Tak, flash'ı alıyorsun çıkıyorsun.
Adamın flash'ını alıyoruz.
Aynen öyle.
Öldüm Eray, Eray yardım et.
Aman be, adamları öldüreceğim bekle kanka.
Ah, bak bak bak.
Ölsene orada, ölsene.
Bekle.
Ölüyor orada. Genelde ölüyor bu arada.
Lee Sin gelirse belki sıkıntı olur ama Lee Sin de gelmedi.
Şimdi ben diyorum ki Kraken kasmamıza gerek yok.
Aa.
Sebebi şu, sürekli zaten W'miz olmayacak mı abi?
Ha, olacak kanka.
W ile keseriz.
Aynen öyle. Zaten ebedi de kastıracağım sana. Özel build yaptıracağım. Beraber W'yi kessin oğlum adam.
Tamam abi.
Şu an kill var orada bu arada. Zyra kill'i geldi. Nasıl kanka keskin sağanak kog'maw?
Bu ne abi? Bir de bunun W'su bak, normalde Kog'maw late game karakteri değil mi abi?
<chuckles>
Evet.
Değil artık değil.
Ben öyle biliyorum.
Artık değil kanka. Ben birazcık el attım duruma. Artık değil.
Patlarım ona. Ben ona patlarım. Bu karakterin bir de pasifi de var ama benim bu karakterin.
Patla patla. Haberi yok. Flash de yok. Bu
Aynen.
Pasifini anlatmadık o yüzden. Dedim bir öleyim mi patlatalım diye.
Şimdi anlatalım. Kalkanya'ya yöneldik. Çok normal. Gayet mantıklı. Biz bu oyun bir tane de aklın sonu sıkıştıracağız. Çünkü Katarina'nın olası bir kasma durumunda büyü direncine ihtiyacımız var.
Aa, Katarina demişken kardeşim o zaman bu seri çok like'lanırsa ben bir de Burak'tan alayım bu koçluğu. Jackres'ten alayım.
Kanka onu da ben vereyim sana. Q Q Q Q R W Q Q E W Q B Q.
Bitti tamam abi. <laughs> Tamamdır.
<laughs>
Bunlara çok hızlı basacaksın. Ama bak düşünmeyeceksin sırasını. Ezberlemen lazım artık.
O sırayla bu komboyu yap, penta atıyorsun. Kesin bilgi bu arada.
Tamamdır abi. Bu kadar basitse oynarım.
Aynen.
Ah o bu şuradan bir geçse var ya.
Kestiniz onu bak ne yapıyor? Oho, Eray uyuyor ki ama.
Eray kendine kalkan veriyor abi.
Yanındaki support'u değiştir kanka sonraki videoda.
Kardeşim dal, ben dalam. Allah Allah. Sen öne git, W'nu aç, ben sana nasıl hız basıyorum.
Gel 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 gel.
Öldü o. Dümdüz öldü bu arada. Kaçamaz. Devam.
Bak şuradan altı oluyorum.
Aa biz 6 değiliz. Tamam biz 6 değilmişiz.
Tükürüyorum sonra. Hazır mıyız?
İttirin. Kule altı artık keskin sağanak kullanıp iki takasta adamı keseceğiz. Önce 3 tane vurup çıkın Zyra'ya. Eray bufflasın. 3 tane vurun sadece.
Var mı Eray?
Kesmeyin.
Bekle kanka. 6 olacağım bir farma.
Kesiyormuşsunuz oğlum.
Harbiden ha.
Tamam dal dal. Şimdi dalabilirsin.
Tamam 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 tamam.
Şu farmları bitir. Ha hadi gidir lan, farmlar tanklıyor.
İttirin hemen. İttirin abi. Bitti.
Bekliyorum.
Sakin.
Ben tanklıyorum.
Sabırlı.
Keser misiniz adamı? Buyur.
Abi alo? Öldüm abi.
Kill almak için yaptı. Bunu bende de yapıyor.
Bu arada saldım dümdüz de Bora ulti atmaya çalıştı orada.
Yok yok. Kill'i almak için yaptı.
Ya ben
Ya
Kuleyi bir iki hit daha tanklayıp kendine ulti basması lazımdı.
anladım sen. Evet evet.
kardeşim Boracığım neden adama bir düz vuruşta atmadın ya?
Tamam Bora alışırsın.
<laughs>
Ya kardeşim yani.
Alışırsın Bora.
Orada hatalı oynadı demiyordu.
Ay.
Bana illa suçu arrer arrer.
Ayakkabı bitirelim. Ayakkabı bitirelim. Aynen. Kanka takası adamlar yaptı, siz kazandınız.
Oy.
Abi bu karakterin inanılmaz W'su güçlü. Niye böyle?
Evet. Evet. Çünkü keskin sağanak kullanıyorsun. Temponun açılmasını beklemiyorsun. Kestin Zyra'yı. Kestin. Korkma. 3 tane patlat Zyra'nın kafaya. Güvenemiyorsun biliyorum. Kaç kaç kendini kurtar. Bırak Eray'ı. Bırak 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 bırak.
Eray! Eray beni öldürüyor.
Kanka çok iyisin.
Onu da W'un geldi.
Hayır!
Sen bence bir şey diyeyim mi Bora? Adro'ya koçluk yap kanka.
Abi çiçeğe öldüm ya.
Şu an
Abi,
Eray bas W'nu geldikçe bas.
tamam.
Artık çok güçlü bu ara.
Şuna
şunun şu movement
Ama işte
baksana.
speed'i olmasa.
Kai'Sa da kendini hızlandırıyor aynen.
Aynen.
Zyra'ya çalışmaya özen gösterin. Zyra kendine hız veremiyor. E'sini dodge'larsın zaten. Ultini çok harcama. Ultiye mana harcamaya değmez. Ultini genelde last hit'e sakla. Onun dışında dürtmek için atma sakın.
Ne oluyor lan? Kartus mu varmış bizde?
Evet. <laughs> Kartı çok iyi. Ben de ne oluyor lan dedim de.
Nasıl ama kanka kabadayı gibisiniz Kog'Maw'la erken oyunda.
Harbiden ha.
Dive dive. Ne oldu bu arkadaşa? Fotosu gitti. Devam devam devam.
Şuradan geleceğim geleceğim. Bekle sadece kulenin.
Eray alsın ite.
Tamam. Eray ölme Eray.
Çık Eray.
Adamsın.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız.
Tamam abi, bu kadar. Bir de ben bunun late'ini merak ediyorum abi. Early'de böyleyse.
Kanka. Kanka sen bir dur. Ben onu çektim. Benim kanaldan zaten illa görmüşsündür. Late'i daha bomba.
Aha.
Aha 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 aha
Kestiniz onu, hiçbir şey olmaz.
Bilmiyormuşuz gibi.
aha aha.
Q. Bir şey olmaz. Devam. Halıyı sermedik.
Gerek yok be abi. Eray ölsün diye yaptım.
Evet Bora, şöyle bir durum da var mesela bot lane'de.
Çok üzüldü oğlum.
Evet.
Support'un üzerse onun gönlünü almak zorundasın. Ben mid'e gidiyorum şu an.
Evet. Ben hep alıyordum. Sen de bir şekilde artık supportunun gönlünü alacaksın.
Evet, seni de bir şekilde alman lazım.
Yani bir kill bir red bedel ödeyeceksin.
Yani, bir şeyler yap diyecek artık yani.
Bir şeyler salacaksın, anladın mı?
Eray gel ben adamları öleyim, sen kes hem de benim redimi al.
Heh.
Sonra ben de sen öl, sonra ben gelir redi alayım.
Yok kanka, o kadara gerek yok. Düşünmen yeterli.
<chuckles>
Düşünmen yeterli, geldim.
Sen de düşünmen yeter. Ben de bir red bir blue, 2 kill, bir kule barikatı.
Gel kardeşim. <laughs> Gel kardeşim.
Bize vergiler daha ağır geliyor Bora.
Konuk oyuncuyuz oğlum biz.
Aç W'nu vur. Samimi söylüyorum vur. Gram korkma artık. W'nu aç vur 3 tane. Ne oldu oğlum adama?
Adam öldü abi.
Öldü abi. Bu hile değil mi şimdi?
Kanka inanılmaz fazla vuruyor. Gerçek söylüyorum. Ya bunu da keselim.
Evet.
Dal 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 Bora.
Öldü, o da öldü. Halıyı ser.
W'ye daha var.
Ulti. Ulti at bir tane, vision al. Ha.
Gerek yok abi ultiye. Baksana.
Keskin sağanak 3 tane vuruş.
Sadece W'yu basıyorum. Otoya salıyorum. Sonra kesiyorum.
Gram zorlanıyor musun?
Bora gel Bora.
Yok gerçekten gram zorlanmıyorum.
Gerçekten Kog'maw zor bir çar mı?
Normalde bu karakter nedir abi? Early dikkatli oynaman lazımdır falan. Öyle bir şey gerek yok. Adam dövüyorum zaten.
Çarın tipe bak ya. Çarın tipe bak.
Aynen öyle. Bora bir twerk CTRL 2. Bize doğru.
Geldi abi.
Hemen it. Bas base'e.
Kanka gel.
Eray.
Aha.
Şimdi Navori'ye başlayacaksın. Onu kesin ne yapıyor o saygısız? O hala saygısız.
Eray sana vereyim mi Gromp'u?
Ne yapıyor bu?
Oo.
Allah.
Eray. Eray.
Kuve kuve bastı kanka.
Hocam. Çok kaldınız.
9-2'ymiş adam.
Çok kaldınız. Ben size dedim.
Abi amacım Eray'a tamamen sadece o Gromp'u vermekti abi. Adam gönlünü alayım diye kaldı ama.
Navari Navari. <chuckles>
Gel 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 gel. Bora.
Geldim geldim. Uf, oynuyor muyuz orayı?
Bitti orası.
Oynayamıyoruz ama olsun.
Orası bitti. Aç W vur dümdüz. Aç W vur dümdüz. Daire 3 tane. 4'ü vurmayacaksın.
Aha.
Devam. Kai'Sa'ya. Aa, Urgot'a bir tane unuttuk.
Aha Katarina geliyor.
Devam devam. Korkmak yok. Korkmak yok. Bitkinliğimiz var.
Vur vur vur.
Yavaş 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 bekle. Katarina geliyor. Burak geliyor.
Ha, Katarina geliyor.
W'muz yok. W'muz dönsün. Yavaş. W döndü.
Çık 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 çık.
Kai'Sa'ya şu an.
W'm gelsin Katarina.
Kata'ya bitkinlik. Çok güzel. Önce bir adam ölsün. Lütfen biri ölsün artık.
Şuradan can dolduruyorum.
Doldur Bora Bey. W'un yok. W'un geldi. W'un geldi. Q atmayı unutma. Ona da bir tane çok güzel ulti ulti.
Oy!
Bir ulti daha.
Script mi bu?
Oğlum ne yapıyorum?
Öldü öldü. Farm öldü.
Lan! Öl lan!
Script mi bu?
Ölmedi, double attı.
Ölmedi. Shield aldı.
Aa vurdum.
Ay!
Aa abi nasıl Q yemedi?
Patla patla.
Bora,
Abi Q'yu nasıl yemedi? Neyse kestim.
Helal.
sen yarın ADC olarak
Helal helal.
<laughs>
nerede işe başlıyorsun bilmiyorum ama işe başla.
Ay, ay.
Bunu Adro yapamaz. Ah, gel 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 gel.
Babanız geliyor ne lan? Babanız geliyor diyor karakter.
Kanka babanız geliyor diyor Çer. Devam edelim abi. Aç W vur kanka. Vur kanka. Vur kanka. Kanka Kata'ya biraz. Teşekkürler. Ona da ona da.
Aa var ya sonsuza kadar W'm geliyor ha.
Evet sınırsız W. Bu build hile kanka.
Gerçekten. Geldik geldik.
Aha.
Devam devam. Korku yok. At uzak görüşü. Yürü yürü hızlı. O Q'yu da dodge'layacağız. Çok güzel. W'm bir daha geldi.
Kardeşim biliyorum.
Sıkıntı yok.
Evet.
Aç bir daha aç. Bir şey olmaz. Öldü o. Ne yapıyor o saygısız herif?
Ne yapıyor oğlum bu? İnsek atacağım derken hayatından oldu adam.
Devam. Devam.
Abi ben sonsuza kadar W basıyorum.
W'm bir daha geldi. Evet. Sınırsız artık W'm. Pratik zeka aldırdık zaten.
Aynen ha.
Basabil diye.
Bak şimdi daha da mantıklı oldu.
Ben şok oldum.
Taşlar yerine oturdu.
Aynen öyle. Bitirdik abi oyunu.
Arrer şok oldu yazabilirsin kardeş başla. Öyle bir ADC oynadım ki Arrer şok oldu.
19 dakika 19 kill.
Aa, bırak. Bırakıyorum. Bora.
Devam devam devam. Hiç korku yok. Hiç korku yok. Lulusuz da oynarsın.
Kanka.
Oynuyorum abi.
Hiç korku yok. Kayıt. Onu yemeyecektin kanka.
Bak.
Kanka onu yersen video bitiyor.
Patladım patladım.
Bum.
İşte bu kadar abi.
Ya bir kere tıklaman yetiyor bu arada. Bir kere Kai'Sa'ya tıkla.
Abi şimdi E atarsa diye o yüzden durur kalır.
O takip ediyor.
Görünmezi de mi takip ediyor?
Görünmezliği gelmiş mi? Bas bakayım taba.
Abi ben bilmiyorum, onu sen bileceksin.
Daha görünmezliği gelmemiş kanka.
Onu sen bileceksin.
Hayalet dansçısı bitince gelecek. Son eşyayı bu arada ben tamamen oyuna göre alıyorum.
Witsen alsak mı acaba?
Bu oyunluk aynen aklın sonu zaten en başta söylemiştim.
Aynen.
Aklın sonuna yönelmek gayet mantıklı olur. Hatta ilk eşya bile alınabilirdi ama biz son eşya alalım. Çünkü bu build özel bir build. Bunun hasarını bir izleyici görsün. Gördükten sonra zaten aklın sonu öyle bir de mobilite kazanacağız. Büyü direnci kazanacağız.
Ver abi ver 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 hiç.
İşler daha güzel.
Sabrım yok benim.
3 tane. 1, 2, pıt. Kanka ne oluyor? Adamları dağıtıyorsun ebedi bitince. Niye öyle oldu?
Aa ben geldim gaza. Flash attı ya. Ah.
Ebedili Kog'maw Bora.
Evet evet. İnanılmaz vuruyor.
Ben bunun gidip telif haklarını alayım o zaman bu build'in.
Allah. Sürekli W'm var.
Kanka bu ne ya? Oğlum Kog'Maw'ı çok iyi oynuyorum bu ara, eline sağlık.
Eyvallah canım.
Gaza geldim. Allah. Önüne geç.
Aç W patlat. Aç korkma ya. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Hiçbir şey yapamaz. Ne yapıyor o saygısız? Vur.
Oo.
O senden korkacak. Vur. Zarya ne oldu oğlum? Adam yeni doğduydu.
Oğlum ultilere gel.
Hadi geçmiş olsun.
Bak kartısa bak bir de. Eray! Ne yapıyorsun oğlum? Neyse sensiz oynayabiliyoruz artık ya.
Aynen, Mera'ya hiç ihtiyacımız yok. 2, 3. Aa, düz çıkardı bu arada.
Ben şok olduğum için oynayamıyorum şu an. Yanımdaki ADC böyle oynasaydı ben Challenger'dım.
Kalkan yay.
Öldü. Olsun kanka.
Neyse biraz twerk.
Şimdi ben de artık izleme moduna geçtim hocam. Koçluğumuzu bence başarıyla tamamladık. Senin de ellerine sağlık. Artık ben de bu elin tadını bir çıkartayım.
Eyvallah. Şurada zıplamasaydım adamı kesmiştim.
Arkama yaslan.
Ama olsun.
Hala kestim. Ne yapıyor ya? Pıt. Bak Zarya'ya 2'den fazla vurmayacaksın. 2 tane vuracaksın Zarya'ya. Ha, Kata'ya 2 vurduk.
<laughs>
Olsun, o da olur. W'muz var yine. Sınırsız. Biliyorsun. 2 tane istiyorum Zarya'ya sadece.
Gelirse atacağım.
Urgot yedin kanka demin.
Gerçek ligin ne? <laughs> Nasıl ya? Aa!
1, 2, hayır! Ona vurmayacaktın üçüncüyü.
Abi. Ama ölmüştü ölmüştü. Red ölmüştü.
Git base öl. Git base öl. Git base öl.
Hayır hayır, ölme. Ölme.
Hayır, git öl base'e.
Sen onu boş ver.
Penta atayım ya bari.
Tamam, şimdi gir base'e.
Aa, saymadı. Saymadı ya. Neyse onu da kes de.
<laughs>
Base'e girmek zorundasın Bora.
Bu ne abi ya?
Evet.
<laughs> Nasıl söylüyor bir de. <laughs> Ellerine sağlık, çok iyiydi.
Ay. Bakalım acaba ne?
Ellerine sağlık gerçekten.
Eyvallah abiler valla. Sağ olsun Yiğit'cim. Eyvallah Eray'cım.
Ne demek canım.
Bakalım ne kadar damage attık.
Tertemiz.
Ne demek ya?
25 dakikada kaç damage atmışızdır? Hadi bakalım.
Kanka 37K vurdum bu oyun.
Tahmin. Ben sana bir şey mi? Bence 45 vurmuşumdur ben. Bakıyorum. Söyleme.
Oha, 62K mı? Yuh.
Oha. Harbi mi?
Ama ben yaklaşmışım. Evet, 62.000.
Yuh.
<laughs> Kanka ne bu?
Oha. Oğlum.
Kule dikmişsin, rezidans var orada.
<laughs>
Kanka beni görsen böyle.
Dairede bizi ayır Bora.
Abi inanılmaz damage.
<laughs>
Evet. Gençler. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dediğim gibi abi, siz isterseniz ben Jackress'e de çekerim Katarina'sını. Gizli cevher. Benim her rolde oynayabiliyorum. Baksana abi kaç damage attım.
Yani şuna bak.
Buradan da Eray'a ve Yiğit'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada
Ne demek canım.
Biz çok teşekkür ederiz konuk ettiğiniz için.
Yiğit'in kanalında da manyak bir kışkırtma var. Ona da gidip bakın derim. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.